Satranç nasıl oynanır? 2 dakika içinde öğrenelim. Satranç 8 dikey, A'dan H'ye kadar, 8 yatay, 1'den 8'e kadar toplam 64 birim kareden oluşmaktadır. Her birim karenin özel olarak adlandırılması vardır. Birim kare adlandırılırken önce harfi, sonra rakamı söylenir. Örnek vermek gerekirse elim koyduğum nokta E 5 karesi olarak adlandırılır. Satrançta 6 farklı taş vardır. Piyon, kale, at, fil, vezir, son olarak şah. Toplam 6 farklı taş vardır. Peki bu taşlar nasıl hareket eder? Özellikleri nelerdir? Öncelikle kare, yatay ve dikey doğrultuda hareket eder. Diğer bir taşımız fil. Rakip taş ve kendi taşı önünde olmadığı sürece istediği kadar çapraz doğrultuda hareket edebilir. Diğer bir taşımız vezir. Vezir çok değerli bir taştır. Kare ve filin özelliklerini taşımaktadır. Yani hem yatay, hem dikey, hem de çapraz hareket edebilir. Oyundaki en önemli taşımız şahtır. Şah, vezir gibi istediği yöne gidebilir ama sadece bir birim kare. At L şeklinde hareket eder. İki kare ileri, bir kare geri. Atın bir özelliği vardır. O da at, sadece at rakip taşın üstünden atlayabilir. Ve son taşımız piyon. Piyon diğer taşların aksine geri doğru hareket edemez. Sadece ilk hamlesinde isterse iki adım ileri gidebilir. Daha sonrasında birer birer adım olarak hareket eder ve rakibi çapraz olarak yer. Peki bu taşlar nasıl yerleştirilir? Öncelikle beyaz taşlar H1'in beyaz olduğu noktaya yerleştirilir. İlk önce kareler köşelere, daha sonra atlar onun yanına, atların yanına filler, daha sonra şah, beyaz şah siyah kareye, geri kalan yere de vezir ve kalan 8 piyonumuz da onların önüne. Gördüğünüz gibi karşı tarafı da siyah taşlar dizilir.
Oyun açılışı çok önemlidir. Ne kadar merkezi noktayı kontrol altına alır ve taşlarımızı geliştirirsek oyunu kazanmaya o kadar yaklaşırız. E4 oynadığımız zaman hem bu noktayı D5'i hem de F5'i kontrol altına alırız. Bu taşımızı korumak için at C3 oynayabiliriz. E4'teki piyonu korumuş oluruz. Hem de B5'ten atak başlatır, D5'ten de atak başlatabiliriz. Daha sonrasında filimizi oynayıp hem tehdit oluşturup hem de dört bir tarafı kontrol altına almış olabiliriz. At G3. Fille atımızı oyunu dahil ettikten sonra rok yapıp şahımızı güvence altına alabiliriz. Oyun ortasına doğru piyonlarımızı ileri sürebilir. Diğer taşlarımızı oyuna sokabilir. Vezirimizi oyuna dahil edip en sonunda kalelerimizi oyuna dahil edebiliriz. Gelişimimizi tamamladıktan sonra rakip takımın taşlarını azaltmaya çalışıp rakip takımın şahını tehdit altına almaya çalışmalıyız. Oyunun amacı rakip şahın gidebileceği her noktaya kapamak ve onu tehdit altına almak. Örnek vermek gerekirse ben beyaz vezir şah çektiği zaman şah birinci koşul kaçabilir veya başka bir taşla tehdidi yok edebilir. İse karşı rakibin taşını yiyebilir. Ve size bir oyun sonundan örnek göstermek istiyorum. Beyazın sadece kalesi var. Rakip takımında hiçbir şey olmadığı senaryoda nasıl şahmat yaparız? Mantık şu. Sürekli şahımızı karşı rakibin şahını sıkıştırmak. Kale bu line'ı koruyor ve siyah da buradan uzaklaşmaya çalışacak. Şöyle
Yapalım. Bu tarafa gelsin. Şahım beyaz da onu takip edecek. Ve
oyun sonu şah mat. Oyunu beyaz kazanıyor. Ve bu pozisyonda gördüğünüz gibi siyah hiçbir tarafa kaçamıyor. Yani şah mat. Oyunu kaybetmiş oluyor.